Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bir video çektim ama bir yanlışlık olmuş. Benim kanalımın adı İki Kuzen Tek Oyun olacak. O yüzden iki kuzen yazdım, tek oyun sığmıyor. Rekor yapmaya çalışacağız. Şuraya girsek iyidir ya. 9991 ama yani kolay. Benim için kolay beyler. Onları bilmiyorum ama nasıl bu kadar az yapıyorlar anlamadım. Godofagar dediğimiz şu sıralamadaki kişi gerçekten çok büyük arkadaşlar. Beni yemezse iyi olur. Evet. Ben hata yapmamak için bir bakıyorum. Tamam, hata yok. Takım. Şimdi ben bundan sonra iki kuzen olarak gireceğim. Kuzenim de tek oyun diye girecek. Ben böyle düşünüyorum. Ona da fikrimi söyleyeceğim. Kesin kabul edecek. Aramızda öyle olmuyor da. Bazı kişiler beğenmiyor olabilir öyle isim kullanmayı. Ülkücü 1, Ülkücü 2. Biz de böyle yapacağız herhalde. Ben böyle düşünüyorum. Kuzenime soracağım bir de. Ama oyun biraz kasıyor tabii şu anda. Şu çocuk kaç günden beri geliyor bilmiyorum. Her oynayışımda var. Her videomda da vardır belki. Ah, yiyemiyoruz. Onu getir. Bak böyle taktik. Ah, yiyemedim. Nasıl mal zaten space atacaktı. Gerizekalılık yaptı ve space atmadı. Kaçıyorum.
Ah, burada da adam çıktı. Of, burada çok güzel yemler var. Ama Johnny sen izin vermedi. Şurada yazım yanlış yapmış. Tek oynadığımda biraz yalnız hissediyorum bak. Kuzenim de 2 gündür girmiyor. Ama ben bir face açayım şöyle. Gireyim, belki varsa çağırayım arkadaşlar. Hemen şunu yapayım. Yanlış oldu. Ama ben Skype'tan arayacağım. Skype hesabımı kaybettim. Hemen yazıyorum. Bir saat önce çıkmış böyle. Geç kaldık. Yalnız bana bir şeyler olmuş. Ne oldu anlamadım. Biri büyütmüş. Ben buradaki şeylerden kazanıp onu yiyebilirim. Evet, bize space atarsa çok büyük troll. Hadi şimdi gel bebeğim. Patla ve space. Lan yemedim. Neyse ben birleşeceğim böyle. Yedik mi? Yedik. 2560 puan ama bizim buradan kaçmamız lazım. Dükkana saklanalım mı? Veyahut da adam yine de space atar. Kaçalım biz. <coughs> 2-3 gündür böyleyim arkadaşlar. Nasıl girişme. 3000 olduk. 10.000 olmuş ama biz oyuna girince ne oluyor ya? He, daha deminki adam ölmüş. Deminki ölmüş. Önüme geleni atlayacağım böyle. Acımak yok. Ha şu adamı yiyeyim. Acımak yok dedim, üstüne adamı orada bıraktım. Ama neyse. Pastam yer miyim? Yerim ama birleşmeden önce ya öyle diyordum. Şimdi yiyebilirim. Al ye ya. Hadi yiyemedim. Allah yiyecek. Hemen şuradan puan toplayalım. Hatta adam peşinde dolaşıyorum. Korku yok bizde. Yiyemez. Ondan korkumuz yok. Hadi abi gel, kaçma. Bak yiyorsun hep. Hadi. Gel. Hemen birleşmem lazım çünkü kaçıyor. Ve yedim. Kaç bin? 7000 olduk beyler. İyi skorlara gidiyoruz. Adamın küçücük parçamı bile vermem ben. Gerçi adam içimize gidiyor. 10.375 az puanımız kalmış. Siz de yiyeyim. Ve 8403. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Böyle devam edersek skor listesine gireceğiz. Ve ikinciyiz.
E'yi de yiyelim. Direkt şöyle. Evet, 9000 olduk. 9000 olduk. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ona girebileceğiz mi bilmiyorum. Allah, sıkıştık bunda. Sen onu bana atarsan seni öldürürüm. Şöyle yapalım, büyük kalmasın. Ah, patladık. Aa, sıkışıp buradaymış. Hadi yiyelim. Ama önce birleşmemiz lazım. Aa, birleşiyoruz. Bunu yersek gireceğiz herhalde. Hadi geç oradan. Yes, patlattık. Öndekiler birleşsin. İşte bu. Yüklerini yiyelim. Çok fazla puan var orada. Arkadaşlar elinde sonunda yiyeceğiz. Onda sıkıntımız yok. Elinde sonunda yiyeceğiz. Ve bomba geliyor. Yedik. Yedik. Ve 10.742. Evet, 10.742 ve girdik arkadaşlar. Bu benim için çok iyi bir başarı. Ve şurayı yiyeceğim beyler. Şurayı yiyeceğim. Yiyeceğim ben bunları. Kolay abi. Şöyle şöyle yap. Hemen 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 hemen. Adam birleşiyor beyler. Kaçın kaçın kaçın. Kaç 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 kaç. Ben yazalım. <coughs> Bir adam tabi yazana kadar biz onu yiyeceğiz. Birleşip inşallah. Allah yiyor. Hadi be, birleşmedi be. Yok, yiyemezsin. Yok ya.
Yok öyle bir şey. Ve birleşiyorduk ki yedi. Son anda yedi. Ama tabi. En güzel şey bu şey. Hemen yiyoruz. Hadi yiyoruz. Yedik mi 12.000? 12.000. Evet, çok güzel. 12.000. Hadi zorlarız. Hadi be oğlum. Bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil. Hadi be oğlum. Hadi ya. Bölünmeyecektin. Ve patladı. İşte bu beyler. İşte bu. Çok güzel bir video oldu. Tabi bunu yersem ama. Yiyoruz. Yedik. Yedik, patladık, içinde patladık. Patladık, içinde patladık ama içinde patladık. Yok böyle bir şey. İçinde patladık. 31.000. Kaçıncıyız? Bayağı ilerledik. Tabi Hero var bir de. O bizim ismimizi çaldı arkadaş. İnşallah şurada patlarsın be. İnşallah şurada patlarsın be. Sen de bir yiyenmedin ha. Yemiyorum ki ben aşağı inip de. Ha böyle yapsam orası var. Ha, ben durayım, o sokuyor zaten. Ay, şu araya aldım. Birleş birleş ya. Yedim. 2743 diyor. Hadi birleşirsek onu da yeriz. Yok abi. Abi patlatma. Lütfen patlatma. Lütfen. Birleşmiyor da. Ne yapacağız beyler? Dikenlerin de arasında kaldık. Patla orada. Allah aşkına patla. Oğlum ya. Ah. Yiyecek. Aradan da geçiremeyiz ki. Allah. Ve geber. Geber. Hayır. Ya yiyemeyeceksin. Onları yiyeceksin. Ama beni yiyemeyeceksin. Neyse, bizim 36.000 skorumuz var arkadaşlar. Çok iyi. Benim space koymam bekliyor.
Koydum gitti ya. Koydum gitti. Ha gebe abi şuradan başlarım ben yemeğe. Evet fırsat doğdu. Yine fırsat doğdu. Fırsat doğdu. Fırsat doğdu. Hadi be. Hadi yeriz be. Hadi. Yes. Yeni bir fırsat. Yeni bir fırsat. Yeni bir dünya. Yiyoruz, yiyoruz. Şurada daha çok puan var. Bu sefer 36 bini geçeceğim beyler. Ve ne oldu orada? Ne oldu orada? İnanamıyorum. Çok güzel. Bam babam. 47 bin, 47 bin, 47 bin, 47 bin, 47 bin, 47 bin, 47 bin. Hemen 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 ver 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 ver. Orada puan al, puan al, puan al. Şurayı çal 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 çal. Heh böyle. Tamam. Biz hemen bil. Allah. Yiyor. Yiyor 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 yiyor. Yemeyecekler. Hayır 52 binde kaldık. Tıkandık. Yiyecek o adam bizi eminim bak. <coughs> Çok güzel bir video. <coughs> İnanılmaz. Efsane oldu. Şunu şuradan yiyelim hadi. Yaparsak çok iyi. Aynı boyda kalmazsın inşallah. Hadi be gülüm. Birleşmiyor daha. Aa. Şimdi ne oldu abisi? Hadi birleş. Lan oğlum ne oluyor ya? Tam birleşecekken gidiyor ya. Sinir oldum. Godofagar başımın belası oldu. Bak abi onu yiyemeyeceksin. Diken olmasa yine iyiydi.
Ah yedi be. Yedi be. Şurayı ortadan geçiremeyeceğiz be. Abi ya of. Gerizekalı oraya gitmiyor ilk. Gittikçe orada diken çıkıyor yalnız. Hadi. Hayır. Of şurayı yersek. Allah yedi. Yedi vallahi yedi. İkisi de böyle tutabileceğiz. Acaba. Ama birleşiyor ya. Birleşiyor benimkiler. Bir o tarafa bir bu tarafa gidiyorum. Of yiyecek. Yiyecek. Yardım edin yiyecek. Beyler bir dahakine duyuru yapacağım. Hep beraber gelin oynayak ya. Yemiyor böyle adamlar. Aa, space açacak. Çok şey olacak. Ya ben şurada onu patlatabilirsem. Aa işte attı. Arkadaşlar 19 dakika olmuş. Görüşmek üzere. Bay bay.